Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 14. Evet arkadaşlar, Farming Simulator 14 duyduğunuz gibi oynayalım. Multiplayer, single player, multiplayer, multiplayer. Galaxy Tab E. Dur. Ayarlar neredeydi? Kaydedelim bir. Şimdiki. Yok böyle de değil ya, şeyleydi. Ben yapayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuradan şunu çalıştıralım. Arkadaşlar bunun gibi oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Aboneyim, abone beyler. Arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanındaki çan işaretine basarsanız tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet derseniz videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Like, like, like. Like yağmuruna tutun. Şimdi dur. Biz şuraya işçiye bir verelim. Sen gel. Arkadaşlar oynamadım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdiki şeye gidelim. Bizim biçer dövere.
Bir şurada var, bir şurada var. Dur. Tam da zamanında yetişmişiz. Doldur, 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 doldur. Para bol. Arkadaşlar bu en küçük bir çarda var. Ben şunları bir depomuza götüreyim. Şimdi boşalt. Bizim depomuzda mısır var. Güzel. Kanala da vardır. Bu da zaten var. Mısır varsa hepsi vardır. Şimdiki şuradan bakalım. İstasyonda. Oo, istasyonda. İstasyon. Bir dakika arkadaşlar. Bunları satalım ya. Satmaya götürelim. Çalışsın. <coughs> Özür dilerim. Haritayı açalım. Çayır çarpı. Neyse yoldan gideceğim. Liman değil. Şuradan geçelim. Arkadaşlar bu mal nereye gidiyor diye sorarsanız tren hattı istasyon. İstasyon. İstasyon.
Şimdiki bakalım şimdi kaç. Zamanda şey yükseliyor. Biz şimdiden satalım ya. Yarım saat niye bekleyeceğiz ki? Şimdi mahsullerin hepsini satalım. Amacım ilk başta şeyi almak. Şunu. Neredeydi? Hadi şurada. Bunu almak. 190 bin. Ama traktörü de gerekiyor, satmayacağım. O kadar parayı biriktireceğim. Masana aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Aa, aa, aa. Arkadaşlar siz videoyu bayram günü izleyeceksiniz. Arkadaşlar siz bu videoyu bayram günü izleyeceksiniz. O yüzden bayramınız şimdiden kutlu olsun. Oruç oruç bize de yazık değil mi? O like butonunu kırın be ya. Ben şurayı hala çözemedim. Şimdiki sen de olmuşsundur. Seni bir alalım. Haritayı da kapat. Kapatamadım be. Heh. Tamam. Devam et. Na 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 na. Şimdiki ben buraya 33 koymuştum. Neden 100 verdi derseniz, çünkü oyun ilk başta size %100 mahsul veriyor. Mısır'da azıcık vardır. Çünkü ben oyunu arada sırada oynuyorum. Bakın %50. Ya %60'larda falan veriyor. Şimdiki. Şuradan şunu bırakalım.
Şunu bir alalım. Ne yapmıyorsun? Niye burayı sürmüyor derseniz diyorsunuz. Çünkü bu da şey yok. Şunu da ben süreyim ki. Tamam. Sen kalk. Amma yavaş gidiyorsun be ya. Bultarıyor. Şimdi seni şurada bırakalım. Seni ben alayım. Ay. Geçmedi bir Ramazan. Evet arkadaşlar, bu videonun da buradan gelmiş bulunmaktayız. Hoşçakalın.